Bir grup çocuk, dinozorlar hakkında hikayeler duyduktan sonra ormanı keşfetmeye karar verdi. Kayıp bir dinozorun ormanın bir yerlerinde saklandığına inanıyorlardı. Ormanın derinliklerine indikçe, çalıların arasından garip sesler duydular. Aniden, dost canlısı bir tavşan ortaya çıktı ve yolculuklarında onlara yardımcı olmayı teklif etti. Çocuklar tavşana teşekkür ettiler ve onu ormanın derinliklerine doğru takip ettiler. Sonra, dinozorlar hakkında hikayeler paylaşan bilge bir baykuşla karşılaştılar. Baykuş, dinozorların milyonlarca yıl önce dünyayı nasıl dolaştığını anlattı. Baykuş'un hikayelerinden ilham alan çocuklar, kayıp dinozoru bulma konusunda daha kararlı hissettiler. Önemli bir yere giden gibi görünen bir yaprak yolu takip ettiler. Yolda, onlara koruma teklif eden güçlü bir geyikle karşılaştılar. Yeni arkadaşlarıyla güvenli hisseden çocuklar, daha fazla güvenle maceralarına devam ettiler. Sonunda, omurgalarını ürperten yüksek bir kükreme duydular. Sesin kaynağına doğru sessizce yaklaştılar, heyecan ve korkuyla doluydular. Buldukları şey, bazı sarmaşıkların içinde sıkışmış küçük, oyuncu bir dinozordu. Çocuklar, küçük dinozoru sarmaşıkların içinden kurtarmak için birlikte çalıştılar. Serbest kaldığında, küçük dinozor neşeyle zıplayarak onlara yardım ettikleri için teşekkür etti. Dinozor, onların arkadaşları oldu ve her zaman onlara yardım edeceğine söz verdi. Birlikte, cesaretin ve takım çalışmasının her türlü zorluğun üstesinden gelebileceğini öğrendiler.